Hepinize merhaba arkadaşlar, ben de bugün sizlerle birlikte Dr. Driving 2 oynuyoruz. Hemen başlayalım. Şöyle kariyer. Hemen zamana karşı diyelim. Şu arabayı seçelim. Kardeşim benim biraz oynamış haberim yokken. İndirmiştim ben. Sonra video çekecekken oynamış işte. Zaten kardeşim bu oyunu daha önceden oynamış. Seviyeleri geçmiş yani. O yüzden direkt bu kaldığı seviyeden başlıyoruz zamana karşıdan. Biraz yavaş mı gidiyoruz? Daha 15 saniye kaldı ya. 12 mi? Ya ne zaman var? Yoğun trafik. Ha, ama bu kötü la. Neyse bu arabayı kötü demeyelim, sonra linçleniriz. Hiç para almama challenge. Jeton almadın değil mi? Hayır. Bak bu daha iyi. Bu hem daha hızlı bak. Direkt hızlanıyor. Jetonları da alalım ki. Oy oy oy. Hayır. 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 Yeniden deniyorum. Aa, bu kadar mı şey mi ya? Hadi bakalım. Bu arada Doktor Driving 1 daha kötü. Ama bu daha iyi yani. Baksanız yani çağ atlamış resmen. Allah!
11 saniyede bitirdik. Toplam kazancımız da 600 TL dolar mı bilmiyorum. Bilmiyorum ki yazıyor da ben TL diyeceğim. Bu ne? Parça üretelim bu arabaya da. Şöyle. Bu arabayı da üretelim hadi. Şöyle bunu da kullanalım. Bunu da kullanalım. Kullan. Bundan İnşallah para çıkar. Tüh ya. Aa, para varmış burada. Paraya çünkü şu an ihtiyacım var. Ben bunu geliştiriyorum ya. Aa, eksi 2 mi? Artı 5 olsun da. Artı 2, artı 3. Yap. Bas. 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 Bas dedim. Ne? Eksi mi? Ana eksiye düştük la. Ben boşuna para harcadım şimdi. Hepsini ben boşuna para harcamışım resmen. İyi o zaman satalım bunları. Burada yok herhalde. Artık arabalarla ilgili şu anda bir şey kalmadı. Bunu kullanmayalım. Satalım direkt. Zaten bu ne? Bunu kullanalım o zaman hemen. Şimdi bunu satalım. Tamamdır. Şöyle hemen bir tane daha yapalım. Buna ne oldu bu? Direksiyon da daha yeni. Ha, tamam şöyle. Tamam be. Arkadaşlar inşallah sesim duyuluyordur. Çünkü bugün bir değişik denedim. Çok değişim şu an yani. Nefes sesim bile duyuluyor olabilir. Oo. Hayır lan. Erken bitiriyorum. Bu araba da maşallah basıyor ha. Hızlı, çok hızlı gidiyor yani. Bundan da 500 lira kazancımız oldu. Para gelsin. Yes! Yes, para geldi. Çünkü şu anda para istiyorum, anlıyor musunuz? Paraya ihtiyacımız oluyor çok. Şimdi bak mesela bu arabanın buna. Mesela bu arabalarda bir şey çıksın. Hemen yani aşırı para istiyor. Bak bunların bir bakımını yapıyoruz. Sigortasını biraz daha yükseltelim. Bunun da bakımını yapalım.
Sigortasını yükseltelim. Şimdi sigorta iyi, sigortası olsun ki sigortası olmadığı zaman biz mesela bir yere çarpıyoruz. Sonra onun parasını da bizden alıyor. Çarptığımız yerin parasını bizden alıyor. Arabanın masrafını da bizden alıyor. O yer çarptığımız yerin de. O yüzden sigortaya ben aşırı önem veriyorum. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar olsun. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Niye böyle kısa yapıyorum? Çünkü hem siz sıkılmayın hem de videoyu izlemeyenler var yani. Mesela ne bileyim 20 dakikalık yaptım mı 10. dakikasında çıkıyorlar. Benim emeğim de boşuna gidiyor. O yüzden bugünkü için videom bu kadar olsun. Kanala abone ol.